Selam millet. Bugün inanılmaz bir konuya dalıyoruz. Hepimizi, evet evet, seni de türünün tek örneği yapan o gizemli sürecin, yani mayoz bölünmenin sırlarını aralayacağız. Hazır mısınız? Başlayalım o zaman. Şöyle bir düşünün, gözleriniz annenize, gülüşünüz babanıza, belki de inatçılığınız dedenize benziyor olabilir. Ama onlardan birinin tıpatıp aynısı değilsiniz, değil mi? Yani bir kopyası değilsiniz. Peki neden? İşte bu sorunun cevabı tam da bugünkü konumuzun kalbinde yatıyor. Cevap, tahmin ettiğinizden çok daha yakın. Hatta tam şu anda vücudunuzun içinde olup biten süper özel bir süreçte gizli. Hani gözle göremediğimiz ama hepimizin var olmasını sağlayan sihirli bir fabrika gibi çalışan bir şey bu. Gerçekten de vücudumuzdaki milyarlarca hücrenin içinde gerçekleşen küçük bir mucize gibi. Ve işte o süper sürecin adı mayoz bölünme. Kısaca anlatmak gerekirse mayoz, genetik şifremizi alıp bir güzel karıştırarak hepimizi, evet her birimizi eşsiz kılan o gizli formülün ta kendisi. Yani anne ve babadan gelen özellikleri bir araya getiren üreme hücreleri, sperm ve yumurtalar işte bu yolla oluşuyor. Peki bu mayoz nasıl bir şey? Aslında iki bölümlük bir macera gibi düşünebilirsiniz. Mayoz 1 ve mayoz 2. Tıpkı bir oyunun iki level'ı gibi. Her bölümünde kendine has, acayip önemli görevleri var. Hazırsanız ilk bölümle, yani mayoz 1 ile başlıyoruz. Evet, mayoz 1, karışma zamanı. Burası işin en heyecanlı, en sihirli kısmı diyebilirim. Hani o genetik piyangonun çekildiği, anne ve babanızdan gelen özelliklerin karıştırılıp size özel yepyeni bir kombinasyonun yaratıldığı yer tam olarak burası. Bu yüzden bu aşama çok ama çok önemli. Peki bu karışma nasıl oluyor? Şöyle dört basit adımda özetleyelim. Birincisi, genetik tariflerimizin olduğu o kocaman DNA kitabı kopyalanıyor. İkincisi ve en havalı kısmı, anne ve babadan gelen benzer kromozomlar birbirine sarılıp bazı parçalarını değiştiriyorlar. Buna crossing over diyoruz. Üçüncü adımda bu eş kromozom çiftleri ayrılıyor. Ve dördüncü adımda ne mi oluyor? Boom! İki tane yepyeni ve tamamen eşsiz hücremiz oluşuyor.
İşte o bahsettiğim parça değişimi var ya, yani crossing over, o bu işin kesinlikle süperstarı. Şöyle hayal edin. Annenizin tarif defteriyle babanızınkinin yan yana geldiğini ve birkaç sayfayı aralarında değiştirdiklerini. Ne olur? Annenizin kek tarifine babanızın gizli çikolata sosu eklenir, ortaya yepyeni, efsane bir lezzet çıkar, değil mi? İşte crossing over da tam olarak genlerimize bunu yapıyor. Çeşitliliği adeta arşa çıkarıyor.
Ve mayoz 1'in bir başka süper gücü daha var. Kromozom sayısını yarıya indiriyor. Evet, yanlış duymadınız. Başlangıçtaki hücrede kaç kromozom varsa bu aşamanın sonunda oluşan iki hücrede bunun sadece yarısı kalıyor. Bu neden mi çok önemli? Birazdan anlayacaksınız. Unutmayın, ilk roundun sonundayız ve elimizde kromozom sayısı yarıya inmiş iki tane eşsiz hücre var.
Maceramızın ilk bölümünü başarıyla tamamladık. Şimdi sıra ikinci ve son roundda. Mayoz 2, yani bölünme zamanı. Bu kısım birincisine göre biraz daha basit. Sanki işi sonuca bağlayan bir final bölümü gibi düşünebilirsiniz.
Peki bu son roundda neler oluyor? Mayoz 1'den gelen o iki hücremiz var ya, işte onlar yeniden bölünmeye hazırlanıyor. Ama dikkat, bu sefer DNA kopyalamak falan yok. Her şey hazır zaten. Kromozomlar tekrar hücrenin ortasına diziliyor, sonra da kopyalanmış kardeş parçaları hop diye birbirinden ayrılıyor. Ve işte bu kadar. Görev başarıyla tamamlandı, nihai sonuca ulaştık.
Hadi gelin şöyle hızlıca bir özet geçelim, aklımızda daha iyi kalsın. Mayoz 1'de ne vardı? Asıl sihir, yani genetik karışım ve crossing over vardı ve eş kromozomlar birbirinden ayrılıyordu. Bir hücreyle başlayıp iki hücre elde ediyorduk. Peki mayoz 2'de ne oldu? Genetik karışım falan yok. Sadece kromozomların kardeş kopyaları ayrıldı. İki hücreyle başladık, sonunda dört hücremiz oldu. Aradaki fark bu kadar net.
Peki tamam, bütün bu karışmalar, ayrılmalar, bölünmeler, tüm bu iki bölümlük görevin sonunda elimizde ne var? Bu sürecin o muhteşem sonucu neymiş bakalım?
Cevap basit. Kocaman bir 4. Tek bir hücreyle çıktığımız bu yolculuğun sonunda elimizde tam 4 tane yepyeni hücre oluyor. Ama durun, bunlar öyle sıradan hücreler falan değil, sakın ha.
Bu dört hücrenin her biri kelimenin tam anlamıyla birer süperstar. Neden mi? Çünkü bir, başladığımız o ana hücreye hiç benzemiyorlar. İki, daha da ilginci, birbirlerine de benzemiyorlar. Her biri kendine özgü. Üç, hatırlıyorsunuz değil mi? Kromozom sayıları yarıya inmişti. Ve işte dördüncüsü ve en önemlisi, işte bu yüzden dünyada milyarlarca insan var ama hiçbiri birbirinin aynısı değil. O farklı göz renkleri, saç şekilleri, hepsinin sırrı bu dört küçük hücrede yatıyor.
Hani o kromozom sayısının yarıya inmesi meselesi vardı ya, işte o aslında hayatımızı kurtaran bir detay. Düşünsenize, sperm ve yumurta hücreleri birleştiğinde her ikisi de yarı sayıda kromozom taşıdığı için oluşan yeni canlı tam olması gereken sayıda kromozoma sahip oluyor. Eğer mayoz olmasaydı ne olurdu biliyor musunuz? Her yeni nesilde kromozom sayımız ikiye katlanırdı. Bu da yaşamın devam etmesini imkansız hale getirirdi. Yani mayoz, nesiller boyunca genetik dengeyi sağlayan bir sigorta gibi.
Ve şimdi aklımızda bir soruyla bitirelim. Tamam, hepimiz farklıyız, eşsiziz, bu harika. Ama bunun sadece dış görünüşten ibaret olmadığını biliyor muydunuz? Peki bu kadar genetik çeşitliliğe sahip olmamız, bir tür olarak biz insanlar için neden bu kadar hayati? Yani bu çeşitlilik gezegenimizdeki hayatta kalma mücadelemizde bize nasıl bir avantaj sağlıyor? İşte bu da üzerine kafa yormaya değer bir soru. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.